Ne yapıyorsun Mehmet? O parayı niye aldın?
İşim var.
Yeter Mehmet.
Çekil önümden Tahsin Baba.
O parayı ver. Eğer kaybedersen bir daha zor toplarız onu.
Çekil! Yeter yeter lan. Abimle ben keserim lan, çekil!
Mehmet ver o parayı.
Çekil önümden Tahsin Baba.
Mehmet seni hep kandırıyorlar.
Beni kimse kandıramaz.
Sen öyle inanmak istiyorsun.
Neye inandım Tahsin Baba? Neye inandım ben? Götürmedin lan beni anneme. Çapalamadın lan. Piç gibi bıraktın lan beni burada. Çocuk benim yaşadıklarımı yaşamayacak. Söz verdim söz. İkisini de kurtaracağım. İkisini de kurtaracağım, çekil.